Eğer bu hataya düşerseniz asla başarılı olamazsınız. Altılar için bunu kimse anlatamaz ama bu video sizin için değişim noktası olabilir. Siz dünyaya güzellik yaratmak için gönderildiniz. Michelangelo, Da Vinci, Sigmund Freud, Yekaterina bir, Mikhail Bulgakov, Sklifosovski, Adriano Celentano gibi kalbinizdeki sevgiyle bir şeyleri onarmak için. Fakat kendinize değer vermediğiniz sürece, başkalarının onayıyla var olmaya çalıştığınız sürece içinizdeki çiçek solar. Altı enerjisi mükemmeli arar ama kendini mükemmel görmedikçe hep eksik. Kendinize şefkat göstermediğiniz sürece ışığınız görünmez olur. Ve unutmayın, siz sevginin şekil almış halisiniz. Sayısal olarak altıysanız, altı, on beş, yirmi dördünde doğduysanız bu mesaj sizin için. Ve evet, bunu kimse bu kadar net anlatmadı. Eğer bu bakış açısı size iyi geldiyse daha fazlasını keşfetmek için takipte kalın ve arkadaşlarını da davet etmeye unutmayın. Birlikte büyüyelim.